Öncelikle arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Naafiri'nin öyküsü çıkmış, yani animasyonu onu izleyeceğiz, hem de işte yetenek vesaire nasıl bir karakter hikayesi anlamında arkadaşlar yorumu yapacağız. Evet, demir tazılar arkadaşlar, başlayalım. Burada ilk olarak uyarı yapmışlar ışığa duyarlı da pis hastaları için, çünkü bayağı bir şey var arkadaşlar, geçiş var. Evet, animasyonu izleyelim.
Yalnız avcı açlığın esiridir. Bu da onu av yapar. Ama avın da seçeneği vardır. Ya pes eder ya da kovalamacaya katılır. Yalnızken açlığa mahkum. Ama birlikte ziyafet çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, animasyonumuz böyleymiş. Bakalım dokuz saniye daha varmış. dokuz saniye galiba bir şey yok. Evet, bir şey yokmuş arkadaşlar. Şimdi e, karakterden ne şeyi aldım, vibe aldım derseniz ilk olarak şey animasyon Fade'in animasyonu çok benziyor. Olan Türk karakteri. İşte o rüya mı kabus, işte onunla alakalı değil animasyon ama güzel yapmışlar. Ben bayağı beğendim. İlk olarak gelirsek Yasuo ne alaka dayı hocam? Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak ben şu anlamadım. Bu Darkin kılıcını tut, yani toplayan kişiler ya da adam mı her neyse, yani bu adam ne yapacak Darkin kılıcını, değil mi? Yani biliyor ki zaten almış koşuyor adam.
Yalnız avcı açlığın esiridir.
Bu da onu av yapar.
Bu arada sesi kısayım. Kulağımı yedi ses. Size nasıl geliyor hiçbir fikrim yok da arkadan ses biraz çalsın. Şimdi burada atımız satış koyuyor. Bizim adamı yiyorlar. Kılıç düştü. Şimdi kılıca stran mı tazım denir bilmiyorum. Stran. Evet. Şimdi arkadaşlar işte burada he bir şeyler bir şeyler diyor. Ameliyasyonlar vesaire diyor. Ben tek şuna takıldım. Tek şuna değil aslında, başka şeyler de var. Dur sesi açalım. Küçük bir el gördük. Küçük değil de bir el gördük, farklı bir el. Şurada gördüğünüz gibi dönüşüm geçiriyor yani. Ben şu mu? E, Naafiri'nin insan formuna giriyor. Yani oradaki ne denir ona? E, tüccar diyelim işte. Darkin kılıcını almış, satacak, matacak, herhangi bir şey yapacak, bilmiyor. Onu alan kişinin formuna girmiş gibi anladım. Çünkü işte Darkinler insan formuna vesaire giriyor ya. Çünkü başka bir şey gördük. Belki yani köpeğin bile farklı bir form olur. Tazı işte, pardon, köpek dedim. Yani gördüğünüz gibi burada küçük bir dönüşüm geçiriyor. Tazı oldu. Sesi kısacağım.
Ama avın da seçeneği
Ama e, şey avın da bir seçeneği falan vardır diyor burada.
vardır.
Evet, doğru söylemişim.
Ya pes eder ya da kovalamacaya katılır.
Bakın ya pes eder ya da kovalamacaya katıldı. Yani av kim? Bizim avcı. Avcı dediğim işte o tüccar vesaire. Yani benim düşüncem tüccarla lo işte Zolani diyeceğim çünkü yani ses Zolani'nin sesine de benziyor, Naafiri'nin sesi. Yani Naafiri tüccarla birleşmiş herhangi bir şey olmuş. Oradan işte form değiştirerek tazaya dönüşmüş bir seçim olarak. Ondan sonra demir tazılar gibi bir şey olmuş ya, ben bunu anladım ameliyat. Zaten buradan da bir dönüşüm var arkadaşlar.
Açlığa mahkum.
Yani çar hakkında biraz daha bilgi almamız lazım. Tek bildiğim şey Darkin. Ee, ve neden oradan çıktı Allah onu anlamadım. Yani o tüccar niye çıkardı? Tüccar diyorum işte, belki gezgindir bile.
Ama birlikte ziyafet çekiyoruz.
Yani güzel bir animasyon ama çar hakkında biraz bilgi alsaydık K'Sante gibi. K'Sante'de o kadar bilgi almadık da yetenek sifre sarı geldi ya, ondan sonraki animasyon dedik galiba. Ya bunda da bir şeyler gelir yaparlar. Milo'yu hiç hatırlamıyorum bile. Milo şimdi aklıma geldi. Ama güzel bir karakter bizi bekliyor. Büyük ihtimal Jungle yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben ses beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.